Bir çay iç dayı be, sinirin yatışır.
İstemez, içmeyeceğim.
Ay, şimdi.
Bana bak. Ne olur sana. O tespiki alırım, seni cebine sokarım. Kime senin bu afra tafran?
Sence kime?
Yoksa sultana mı? Tübe tübe. Sultan sana ne yaptı?
Hayat mı abla? Sana tabii ki.
Lan nankör kedi. Senin için gidip kız istedim. Daha ne yapayım?
Abla bilmezden gelme. Yunus Baba gül gibi kızını benim gibi verir de sen niye Sultan'ı Ferhat gibi bir delikanlıya vermezsin?
Dayım haklı valla. Bastır dayı. Sonuna kadar arkandayım he.
Sultan'ı verseydin ben de şimdi Fatoş'la evlenmiş olacaktım.
Tabi tabi. Teyze bir tekerlekleri olsaydı o da minibüs olurdu. La Selim, sen kendi ağzınla ben salam dersin. Adam durup dururken sana niye kızını versin şimdi?
Bu sefer de anam haklı.
Vermezse ben de gider Fatoş'u kaçırırım.
Aslan dayım be. Kim tutar seni be? Yürü be dayı, kaçır Fatoş'u.
Kaçıracağım tabii.
Lan bana bak. Sen Fatoş'u kaçıracağım diye. Bak iyi dinle beni. Keçileri kaçırma da Allah'ın...
Görürsünüz siz. İyi geceler.
Lan sen hangi yüzle geldin buraya? Kızımız yok demedik mi sana?
Meraklanmayın. Ben kız istemeye gelmedim.
Ya niye geldin?
Anladım ki bu iş olmayacak. Fatoş'tan ayrılmaya geldim. Bundan böyle o kendi yoluna, ben kendi yoluma.
Lan aferin, ne akıllı laflar edersin. Ferhat, sen kavga sırasında bunun kafasına falan mı vurdun da aklı başına gelmiş?
Lan tüh senin kalıbına be Selim. Lan sen nasıl aşkından vazgeçersin lan? Bak bana 40 kere istedim sultanı. 40 kere geri çevirdi abla. Ama vazgeçtin mi aşkımdan?
Aşk maşk hikaye be Ferhat'ım. Yanlışım varsa düzeltin.
Aa. Tüh sana kansız.
Bakma sen ona, alışır zamanla.
Müsaade varsa Fatoş'la son bir kere konuşabilir miyim? Ayrılık konuşması yapacağım da.
Tabii canım. İstersen biz hepimiz dışarı çıkalım, siz burada rahat rahat konuşun.
Dalga geçme be garibandan.
Aman git konuş lan. İçeriki odadadır.
Fatoş!
Ne var lan alçak, nasıl gelirsin buraya?
Elveda Fatoş. Buraya kadarmış her şey. Seni kaçıracağım Fatoş, haberin olsun.
Ne dersin lan sen?
Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi aşkımızın da sonu gelmiştir.
Ha şöyle. Aferin Delikanlı adammış bu Selim be.
Ne dersin, kaçacak mısın benimle?
Lan zaten 2 gram aklım var. Onu da iyice karıştırdım be. Ali sen benden ayrılmaya gelmiştin.
Ben senden ayrılabilir miyim Fatoş'um?
Ay.
Ölsem bile aynı mezarda olmak isterim seninle be. Ayrılmak en iyisi. Ayrılalım. Artık bu böyle süremez.
Lan bir karar versen de bir öyle dersin bir böyle dersin. Hangi lafına inanacağımı şaşırdım.
Ben onları kandırmak için bağırırım, anlamadın mı?
Aa, öyle mi? Demek hala seversin beni lan.
Artık sevmem seni Fatoş. Boşuna gözyaşı döküp beni kararından vazgeçirmeye çalışma. Biz düşman ailelerin çocuklarıyız. Sizinle barış görüş olamayız. Kavuşamayız.
Aferin lan.
Yazık oldu çocuklara be.
Vallahi yazık oldu.
Vah vah.
Hoşça kal.
Cehennemin dibine kadar yolun var. Zaten hiç sevmezdim seni.
Hakikaten hiç sevmedin mi beni Fatoş?
Lan ben de numara yaparım, anlasana.
Ha doğru.
Senin saf ve temiz duygularına oynadım ben.
Lan Selim'e kansız diyorduk. Fatoş da kansız çıktı ya. Lan zırt diye birbirlerine sattılar ya.
Yok öyle demeyin be. Kederlerinden ne dediklerini bilemez ikisi de. Ah garibanlarım ah.
Öyle olsun. Hoşça kal.
Esas sen hoşça kal.
Gece saat 1'de kapınızın önünde bekleyeceğim seni.
Tamam tamam, bekle beni. Ay.
Tamam o zaman bekleyeceğim.
Aa.
Bekleyeceğim mi? Ne beklemesi be?
Aman aklı başında değil ki garibimin. Ne dediğini bilemez işte.
Ne beklemesi be?
Dilim sürçtü be Fatoş'um. Beklemeyeceğim yani seni. Sen de beni bekleme. Evlen, mutlu ol. Bir oğlun olursa adını Selim koy.
düzeltti.
Hoşça kal.
Şimdi bakalım bu toz
Değiştirip pembeye boyayalım.
Kusura bakmayın. Sizi de rahatsız ettim. İyi geceler.
Ay iyi geceler garibim benim.
İyi geceler be Selim.
Allah Allah.
Ah canım evlatlarım benim.
Ne bakarsın? Hadi yatalım artık. Hadi yataklara hadi.
Ay tamam ben orada şeyleri getirip çarşafları da.
Yavaş.
Fatoş'um aşkım, adım gibi emindim geleceğinden.
Şşt, yavaş bir duyacaklar.
Ha, doğru.
Nereye kaçacağız şimdi?
Bizim eve.
Dalga mı geçersin sen benimle? 2 adımlık yer orası. Sabah hemen yakalarlar bizi.
Bak orasını hiç düşünmemiştim.
Neresini düşün lan peki?
Aslında hiçbirini düşünmedim. Gariban kuşun yuvasını Allah yapar deyip çıktım evden.
Aferin. Yürü bir otele gidelim.
Aa, bak otel hakikaten iyi fikirmiş. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Konuşmayı bırak da insanı kaçtığına pişman etme. Yürü hadi. Hadi yürü.
Dikkat et Fatoş'um, dikkat.